Nevinin İğne Oyaları'ndan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım size. Videoma geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolarımdan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Ayrıca beni Facebook ve Instagram'dan da yine Nevinin İğne Oyaları adıyla takip edebilirsiniz arkadaşlar. Modellerin detaylı fotoğraflarını her gün Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi iplerimi kaldırıp modelimizin yapım aşamasına geçelim. Ben şöyle zürafamı geçmiştim. Şimdi ipimi sabitlemekle başlıyorum. Şöyle ipimizi sabitliyoruz. İki düğüm atarak ipimi sabitledim. Şöyle zürafayla devam ediyorum. İki tane zürafamı oluşturdum. Şöyle içine geçiyorum. En başa geçiyorum. İlk yapmış olduğum zürafama şöyle tekrar ucuna geçiyorum. Ve hemen yanındaki zürafaya iniyorum. Devam ediyorum. Şöyle tekrar iki tane zürafamı oluşturuyorum. Geriye dönüyorum. Daha sonra şöyle modelin ara kısmı bu şekilde arkadaşlar. Şöyle ipimizi düzeltelim. Evet. Şöyle bir iki tane daha yapacağım. Ondan sonra modelimin dip kısmını başlayacağım. İpi bazen tek atıyorum, bazen çift atıyorum. Bu sizin kafanızı karıştırmasın. Bu tamamıyla el alışkanlığı ile ilgili bir şey. İpi çift atarsanız yaptığınız iş daha sıkı olur. Tek atarsanız da eğer bu işte hani acemi değilseniz güzel oluyor, olmuyor değil. Ama tabii ki iki tane atınca daha da güzel oluyor yaptığınız iş ve daha sıkı oluyor. Evet, ara kısmımız bu şekilde arkadaşlar.
Ben şöyle modelin ara kısmı için 6 tane boş zürafa bıraktım. Şimdi 5 tane de modelimizin dip kısmını başlamak için zürafa yapacağım tekrar. Şöyle bir. Burayı biraz hızlı geçiyorum. Çünkü boş zürafa yapıyorum. Evet, 5 tane, bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane boş zürafa oluşturdum. Bunu modelimin dip kısmını yapmak için oluşturdum. Şöyle 5. zürafaya dönüyorum. İpimi sıkıştırıyorum. Tekrar şöyle zürafa yapıyorum. Şöyle biraz düzelteyim. Zürafa sayım 4'e düştü. Tekrar başa dönüyorum. İpimi sıkıştırdım ve tekrar devam ediyorum. Zürafa sayım 3'e düştü. Tekrar başa dönüyorum. Evet, zürafa sayım 2'ye düşmüş oldu. Devam ediyoruz. Tekrar geri dönüyorum. Şöyle ipimi düzelttim. En son zürafamı büyük yapıyorum. Daha doğrusu şöyle bir köprü oluşturuyoruz burada. Köprümü oluşturdum. Ekranı düzeltelim. Evet. Şimdi tekrar buradaki zürafamın içine dönüyorum. Hem ipimi bu tarafa almış oldum hem de buradaki ipimizi iki kat yapmış olduk. Bu şekilde. Sık iğne ile köprümün içine geçiyorum ve ipimi kenara çekiyorum. Daha sonra buraya şöyle pırpırlar yapıyorum. Şöyle ilk pırpırımı oluşturdum. Devam ediyorum.
Şöyle 3 oldu. Kenara çekiyorum. Şu biraz küçük oldu. Bunu açacağım ben. Şöyle 6 tane pırpırımı yaptım. Bir tane daha yapıyorum. Yani buraya toplamda 7 tane pırpır yapıyoruz. Şöyle düzeltiyorum. Evet, 7 tane pırpırımı oluşturdum. Yani modeli başlayacağımız yeri oluşturduk. Bakın şuraya iniyorum. Şöyle kenardan sık iğne yaparak ipimizi aşağıya indiriyoruz. Son olarak tülbentimin kenarındaki zürafaya indim. Burası bitmiş oldu. Şimdi yine aynı şekilde buraya da boş zürafa yapacağım. Daha sonra şu ara modelden yapacağım. Ben onları kamera arkasında yapayım. Daha sonra diğer aşamalara geçelim. Ben şöyle modelin alt kısmını oluşturdum. Modelimizin alt kısmı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi devam edeceğim. Tülbentimin rengindeki ipimi aldım. Şöyle pırpırıma ipimi sabitlemekle başlıyorum. 2 düğüm atarak ipimizi sabitledik. Devam ediyorum. Aynı pırpırımın içine şöyle bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın ucuna geçiyorum. Şöyle düzeltip ucuna geçtik. Tekrar aynı yeşil pırpırımın içine iniyorum. Şöyle düzeltiyorum. Bir tane sinek kanadı oluşturdum. Hemen yanındaki pırpıra geçiyorum. Arada bir tane zürafa yapıyoruz. Şöyle boşluk bırakıyoruz yani. Bu şekilde boşluğumuzu bıraktık. Devam ediyorum. Şöyle tekrar pırpırımı oluşturdum. Ucuna geçiyorum. Ve aşağıya iniyorum tekrar aynı yeşil zürafamın içine, pırpırımın içine indim. İpimizi düzeltip sıkıştırıyoruz. Tekrar diğerine geçiyorum. Yine arada bir tane zürafa yapıyoruz. Yani boşluk bırakıyoruz. Şu şekilde.
Devam ediyorum tekrar. Yine pırpırımı oluşturdum. Ucuna geçiyorum. Aşağıya iniyorum. Düzelttikten sonra sıkıştırıyoruz ve yine diğerine geçiyoruz. Araya bir tane boş zürafa yapmış oluyoruz bu şekilde. Evet, ben geri kalanlarını tamamlayayım. Daha sonra diğer aşamalara geçelim. İlk sıramı bitirdim. Şimdi krem ipimi aldım ve devam edeceğim yine. Şuradaki zürafama ipimi sabitliyorum. İki düğüm atarak ipimizi sabitledik. Şöyle ipimi çıkarayım. Yani bu aralara zürafalar yapmıştık. O araya ipimi sabitlemiş oldum. Buraya şöyle bir tane pırpır yapacağım. Pırpırımı oluşturdum ve ucuna geçiyorum. Şöyle ucuna geçtim ve yine aynı zürafanın içine iniyorum. Şöyle indikten sonra ipim arkada kalıyor ve bir diğer zürafaya geçiyorum. Şöyle ipimizi düzeltiyoruz. Bakın bu şekilde. Yine buraya da aynı işlemi yapıyorum. Bir tane pırpırımı oluşturdum. Pırpırımın ucuna geçtim. Aynı zürafamın içine iniyorum. Yine ipim arkada kalıyor. Şuraya geçiyorum. Bakın bu şekilde ben şimdi şu geri kalanlarını da tamamlayayım. Daha sonra son aşamasına geçelim. Evet, krem ipimle de diğer sinek kanatlarımı oluşturdum. Bakın artık modelimiz şekil almaya başladı. Şimdi tekrar koyu olan ipimi aldım. En baştaki sinek kanadıma ipimi sabitliyorum. Şöyle ipimi sabitledim. Diğer sinek kanadıma geçiyorum. Kremler arada kalacak bu şekilde. Bakın şöyle köprüler oluşturacağım. Diğerine geçiyorum.
Yine şöyle krem gördüğünüz gibi arada kalıyor. Bu şekilde devam ediyorum. Yine şöyle krem arada kalıyor. Sonuncuya geçiyorum. Evet. Şöyle şuradaki ipimi alıyorum. Şimdi iplerimi iki kat yapacağım. Hem yapmış olacağım sık iğnelerimin daha düzgün durması için. Bakın şöyle yine aynı yerlere batarak karşıya geçiyoruz. İpimizi bu şekilde iki kat yapıyoruz. Bu şekilde karşıya geçiyorum. Bu arada modelimizin de arka kısmı bu şekilde arkadaşlar. Devam ediyorum. Şöyle sonuncuya geçtim. Şöyle düzelttim. Çeviriyorum artık. Bakın iplerimiz iki kat. Şimdi şöyle içini doldurmaya başlıyorum sık iğneyle. Şöyle düzeltiyorum. 2 oldu. Şöyle sayalım bakalım kaç tane alacak. 3 4 5 7 şöyle 8. Evet, 8 tane doldurdum. Şimdi hemen diğerine geçiyorum. Tekrar yine bunu da dolduruyorum.
4, 5, 6, 7, 8. Muhtemelen buradakiler 9 tane dolacak. Çünkü bunlar daha büyük. Kenardaki daha küçük olmuştu. Şöyle burayı da 9 tane doldurdum. Diğerine geçiyorum tekrar. Kenara çektim ve tekrardan sık iğne yapıyorum. 3, 4, 5, şöyle 7, 8 ve bir tane daha yapıyorum. 9. Evet, bu şekilde. Maalesef hava şu anda çok kapalı olduğu için istediğim görüntüyü elde edemiyorum ama bu şekilde bütün iplerimi dolduracağım. Ben şimdi o kısmında kamera arkasında yapıp geliyorum. Evet, ben şöyle modelimin üst kısmını yaptım. Kenarlarında, yani ara kısmında bu şekilde koydum arkadaşlar. Şöyle bir tane de sizinle birlikte yapalım. Şöyle krem ipimi aldım. Buradaki ipten iğnemi geçirdim. Tek olanı arkaya, çift olanı öne atıyoruz. İpimizi sabitliyoruz. Daha sonra buraya bir tane şöyle pırpır oluşturuyoruz. Oluşturmuş olduğum pırpırımın şöyle ucuna geçerek iki düğüm atıyorum ve yukarıya doğru sıkıyorum. Şöyle kesiyorum. Biraz mesafe bırakarak bunu da dipten kesiyorum. Dediğim gibi ben ara kısmını bu şekilde koydum. Dilerseniz pırpır da yapabilirsiniz. Şimdi ben diğerini de yapıp geliyorum. Oyam bitti arkadaşlar. Bu şekilde modelimiz. Şöyle tülbent uygularken şu arasını biraz daha açıp ana modeli aralara yerleştirebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.